Bilâl-i Habeşi radıyallahu anh ölüm döşeğinde mübarek. Tabi yanı başında hanımı ağlıyor. Hicran diyor, çok kötü. Ayrılık ne kadar kötü. Bilâl-i Habeşi radıyallahu anh tabi gözünü açıyor, bakıyor hanımı ağlıyor ve hicrandan, ayrılıktan bahsediyor. Çünkü artık sekerat anı, yani öldü ölecek böyle bir durumu var. Tabi o ne diyor yani ayrılık, ölüm öyle bir ayrılık ki yani bir gurbete gidiyor tekrar gelecek değil, askere gidiyor gelecek değil. İşte falan yere çalışmaya gidiyor, sonra gelecek, arada bir haberleşiriz, telefonlaşırız. Böyle değil. Öyle bir yere gidiyor ki hiçbir haber alamıyorsun, hiçbir görüşme yapamıyorsun, iletişim kuramıyorsun. He? Ölenin arkasından herkes birbirine soruyor. Rüyada gören var mı? Nasıl gördün acaba? Hali nedir? Ahvali nedir? Bilmiyorsun. Öyle bir yere gidiyor ki görüşmek mümkün değil artık yani. Onun için ayrılık, hicran ne kadar kötü deyince Bilâl-i Habeşi radıyallahu anh ne diyor? Hanım ne diyorsun? Hangi ayrılıktan bahsediyorsun? Hangi hicrandan bahsediyorsun? İnşallah diyor yakında Muhammed Mustafa'ya kavuşacağım ve arkadaşlarımla görüşeceğim diyor. Ölüm ne kadar güzel, ölüm ne kadar hoş. Görüyor musun? Ölümü nasıl görüyor? Evet. Hani demişti ya, cenneti seviyor musun? Evet seviyorum. O zaman ölümü sev. Çünkü ölmeden o cennete giremezsin. Ölmeden cennete gidemezsin <laughs> yani. Cenneti madem istiyorsun, he? Muhammed Mustafa ile görüşmek sallallahu aleyhi ve sellem, ashab-ı kiramı görebilmek, o yiğitleri, kahramanları, he? O tarihe şan verenleri görebilmek için demek ki ne lazım? Ölüm kapısından geçmek lazım. O zaman ölüm hicran mı? Bir kavuşma, bir vuslat. Aşıkın maşukuna vuslatı, kavuşması. Büyükler çünkü ölüm gününü öyle efendim ifade ediyorlar. Şebi arus, düğün günü, düğün gecesi. Elbette geriye kalana zor oluyor. Yani dünyada kalana zor oluyor yani. O vefat eden kimseyi artık göremeyecek. Artık hayatına onsuz devam edecek. Öyle o şahsiyet artık anasıdır, eşidir, dostudur, arkadaşıdır, ortağıdır neyse artık o yok. Onsuz devam edecek, zor geliyor. Zaten dünya zor, zaten dünya meşakkat yeri. Bir de o da yok. En yakını da artık gitti. Belki sırtını yasladığı bir dağdı. O da gitti. Ona zor tabii, ağlıyor ama ölen eğer imanlı öldüyse, bayram, ölene bayram, bayrama sevinmek var. Oh ne güzel bayramda tahta ata binmek var diyor şair. Evet, o efendim tedirgin olduğumuz, korktuğumuz efendim o tabutu ne yapıyor? Tahta ata benzetiyor. Yani seni efendim maşukuna kavuşturacak bir binek olarak telakki ediyor. Bizzat ölüm döşeğindeyken etrafındakiler hep toplanmışlar, ağlıyorlar.
Bir ara demiş kime ağlıyorsunuz? Demişler sana. Dedi ki ben 70 yıldır bugünüme ağlıyorum. Bugün benim gülme vaktim, gülme saatim, bayramım. Artık siz bundan böyle kendinize ağlayın, bana ağlamayın diyor. Demek imanla yaşarsak, salih amelle, Müslümanca adam gibi adam olarak yaşarsak ölüm günü ölene ne olmuş oluyor? Bayram oluyor. Rabbim Celle Celaluhu ölüm günümüzü bayramımız eylesin. Yani dünyadaki son günümüz Arefe olsun, ölüm günümüz de bayram olsun. Rabbim cümlemize nasip eylesin. Amin.